Ve ilk düdük geldi. Mücadeleye Van Spor'umuz başlıyor. Sizlere de keyifli seyirler diliyoruz değerli futbol severler. Yeniden Emir. Baskımız var, kazandık topu. Bir kontratak şansı şimdi, etkili geliyoruz. Ceza sahası içine girdik ama pasını aktaramadı orada Onurcan. Onurcan Güler iyi sıyrıldı rakibinden. Onurcan yerden denedi. Kalecide kaldı. Sinan şimdi yaptı ortasını arka direğe doğru, kafa vuruşu kaleci. Harika çıkardı kalecimiz Nurullah. on ikinci dakikada çok etkili bir pozisyon yakaladı ev sahibi Serik Belediyespor ama kalecimiz Nurullah gole izin vermedi adeta. Şimdi Medeni, tek pas Medeni'den Hasan. Hasan Bilal pasını aktardı Harun'dan tek pas. Bertu yerde. Çok kritik bir nokta, dışarıda dedi hakem. Dışarıda dedi, serbest vuruş kullanacağız. Bir an için içeride mi diye baktım ama Hasan, Hasan kullandı, müthiş vurdu. Salih aynı güzellikle kurtardı. Köşe vuruşu kullanacağız. Pasını çevirdi Bertu, yerde avantaja bıraktı hakem. Onurcan sola bıraktı Harun. Harun ceza sahası içinde çekti sağına. Harun'un şutu top ağlarda ama bayrak havada, bayrak havada. Sol kanada güzel bir pas. Şimdi Harun'a doğru, Harun Kavaklıdere. Hemen içeri çevirdi Bertu! Bertu! bir sıfır öndeyiz. Bertu Bayar. Bertu'nun golü kırk ikinci dakika. Antalya'da Serik'te bir sıfır öne geçiyoruz.
Giren oyuncu elli dört numaralı forması Faruk Yılmaz.
Ay. Sinan kazandık topu. Kerem ara pasında Bertu'yla buluşturdu. Bertu ceza sahası içinde yerde kaldı ama. Devam diyor hakem.
Tabii şimdi bu tip pozisyonlarda Bertuğ'un biraz daha çabuk olması gerekiyor. Bence penaltıya değil de gole gitse farklı olur hocam pozisyon.
Harun'a geliyoruz şimdi Harun. Harun Bertu yanında ama kaleyi düşündü Harun Kavaklıdere. Bomboş pozisyondaydı yanında Bertu.
Bertuğ'a çıkarmış olsa belki yüzde yüz pozisyon, yüzde yüz gol pozisyonuydu.
Döndü. Yerden orta. Bu kez Burak havalandırdı. Bir röveşata kaleci Nurullah.
Harun Kavaklıdere paslaşarak kullandık. Şimdi Erdem. Bir şut ve gol! Gol! Kerem Çağatay! Kerem Çağatay ile iki sıfır öne geçiyoruz. Gelmedi orada Erdem'e. Sinan.